Herkese merhabalar. İsmim Arif Sırmacıoğlu. Bugün Luca Mali Müşavir programında işletme defterine müşteri kartı nasıl açılır bunu anlatacağım. Videoların devamı için videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak bana bu süreçte destek olabilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Evet, müşteri kaydı açabilmek için öncelikle yönetici profilinden girmeniz gerekiyor. Yani admin kullanıcı zorunlu değil, kısıtlı kullanıcı olmamanız yeterlidir. Yönetici bölümünden müşteri işlemleri ve müşteri girişi bölümüne tıklıyoruz. Müşteri girişi bölümüne tıkladıktan sonra üstten kendinize göre kısa ad ne olmasını istiyorsanız bunu yazabilirsiniz. Ben Türkçe karakter kullanmıyorum çünkü Luca Entegratör kullandığım zaman Türkçe karakter olduğunda, örneğin yumuşak G, I, Ü gibi harfler olduğu zaman bunları soru işareti veya boş olarak getiriyor. O yüzden ben burada kullanıcı adı açarken Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyorum. Buradaki bilgileri kendime göre dolduracağım. Bu bilgileri doldurduktan sonra özellikle dikkat etmeniz gereken bölümler için ayrıca sizi uyaracağım. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, ben bilgileri doldurdum. Burada dikkat etmeniz gereken yıldızlı alanları doldurmak zorundasınız. Zaten üzerine geldiğiniz zaman zorunlu olarak yazıyor. Ben kısa adı, uzun adı, ticaret sicil memurluğu olmadığı için gerçek ki şu anda ticaret odası kaydı veya esnaf odası kaydı yok. Buraları boş bıraktım. Hukuki mahiyetini buradan gerçek kişi olarak seçtim. Ardından vergi numarasını mutlaka doldurun. Vergi dairesi, kuruluş tarihi ve faaliyet kodlarını ekledim. Birden fazla faaliyet kodu varsa sadece bir tanesini ekleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun, Luca'nın bununla ilgili bir özelliği veya bir alanı yok. Ardından alt kısımda gelir idaresi kullanıcı adı bölümünü de doldurduktan sonra eğer aşağıda size özel doldurmak istediğiniz bir bölüm varsa bunları da doldurabilirsiniz. Ben doldurmuyorum çünkü bunlarla herhangi bir işim yok. Ardından kaydet diyorum. Kaydet dedikten sonra aşağıda gördüğünüz gibi alanlar açıldı. Yukarıda alanlar açıldı. Şimdi buradan devam edelim. Bu açılan alanlardan sonra ilk yapmamız gereken yukarıdan dönem açmak. Dönem bölümüne tıklıyoruz. Ardından alt kısımda bulunan yeni butonuna tıklıyoruz. Burada 1 1-1-25 ve 31-12-2025 dönemi için bir dönem açacağız. Birinci sınıf mı, ikinci sınıf mı? Bu müşterimiz ikinci sınıf olduğu için bunu seçiyoruz. İşletme defteri mi, serbest meslek mi, basit usul mü? İşletme defteri diyoruz ve kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra dönemimiz açılmış oluyor. Alt kısımda beyanname beyan şekli.
Bunu mutlaka düzenleyiniz. Muhtasar vergi beyan şekli 3 aylık. Muhtasar prim hizmet beyan şekli var mı yok mu? Şu anda yok ama var olmasının bir önemi yok. Sadece tek dikkat etmeniz gereken burada muhtasar vergi beyan şekli. KDV beyan şeklini buradan aylık veya 3 aylık olarak düzeltebilirsiniz. Özellikle nakliyecilerde KDV 3 aylık, buradan kendiniz seçebilirsiniz. Ben muhtasar vergi beyan şeklini 3 aylık olarak seçip tamam diyorum. Ardından detaylar ve firma kurulum yardımcısıyla bir işim yok. E-defterle bir işim yok. Çünkü zaten işletme defteri defter beyan sistemine tabi. Kaydet diyorum ve dönemimi açmış oluyorum. Ardından yukarıda ortaklar bölümüne giriyorsunuz. Ortaklardan kasıt ya bu zaten gerçek kişi, ortak girmeme gerek yok demeyin. Ortak bilgilerine mutlaka girin. Şimdi bu bölüme geçelim. Ortak bölümüne girdikten sonra alt kısımda bulunan yeni düğmesine tıklıyoruz. Ve ben buradan bilgileri dolduruyorum. Bilgileri doldurduktan sonra devam edelim. Evet, bilgilerimizi doldurduk. Burada da yine aynı şekilde yıldızlı alanlar zorunlu. Bunları doldurmanız gerekiyor. Alt kısımda bulunan bölümler daha çok şirketler için geçerli. Sermaye şirketleri için geçerli. Bunları boş bırakıyorum. Bilgileri doldurduktan sonra alt kısımda dikkat ederseniz beyannameye aktarılacak bilgiler bölümü var. Burada gerçek faydalanıcıya ilişkin bilgileri girmek isterseniz bu alandan girebilirsiniz. Ben genellikle dolduruyorum bu kısımları. Özellikle şirketlerde dolduruyorum. Siz gerçek kişilerde de doldurabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Mutlaka ama mutlaka şirket kuruluşu yaptıktan sonra, şu an konu dışı ama şirket kuruluşu yaptıktan sonra gerçek faydalanıcı bildirimi vermeyi unutmayın. Zira cezası var. Cezalarla baş başa kalmayın. Mükellefe karşı sonra anlatamıyoruz bu durumları. Bu aşamayı da geçtikten sonra kaydet diyoruz ve ortaklar bilgisi de kaydoluyor. Diyelim ki şirket bu. Ya bunu daha sonra anlatırım ama bu konumuzun dışında, konu uzasın istemiyorum. Başka bir ortak ekleyeceğiniz zaman yeni deyip yeni ortak ekleyebiliyorsunuz. Ardından adres bölümüne geçiyoruz. Adres bölümüne geldiğimiz zaman yine burada yıldızlı alanlar zorunlu. Ben bu bölümleri doldurup videoya ardından devam edeceğim. Evet, ben adresleri yazdım. Adresi yazarken bazı bölümler olmayabiliyor. Öncelikle zorunlu alanları girip kaydet dedikten sonra yeni alanlar açılıyor. Örneğin mesela cadde kısmına 6 harfli bir cadde giriyorsunuz ama 4 harfe kadar izin veriyor. Bende bir problem mi var demeyin. Luca'nın genel özelliği bu. Neden bilmiyorum ama kaydet dediğiniz zaman istediğiniz kadar karakter yazabiliyorsunuz.
Neden bende bir problem var diye düşünmeyin sakın. Önce zorunlu alan, kaydet, sonra detay alan. Bu şekilde kafanızda kodlayabilirsiniz. Bu bilgileri girdikten sonra şimdi iletişim bölümüne geçelim. İletişim bölümüne geldiğimiz zaman normal buradan mükellefe ait kiminle iletişim kurulacak detaylı iletişim bilgilerini buraya yazabilirsiniz. Sadece telefon ve e-posta zorunlu. Bu bilgileri de girelim. Evet, bu alandaki bilgileri de doldurduktan sonra kaydet diyoruz. Telefon ve e-posta zorunlu dediğim gibi. Diğer kısımları doldurmak zorunda değilsiniz. Ardından kontak bilgisi ve banka hesap bilgileri bölümü var. Bu bölümlere geçelim. Bunlara çok kısa değineceğim. Kontak bilgisi bölümünde diyelim ki bir firma A kişisi üzerine kurulu ama bunun işte muhasebe müdürü var, pazarlama, İK vesaire sorumlu başka kişiler var. Bunların bilgilerini de bu bölümden alt kısımda bulunan yeni kontak bölümünden girebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Banka hesap bölümüne girdiğiniz zaman burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada banka bilgilerini tanımlıyorsunuz ama talimat vermediğiniz zaman sadece burada bir bilgi olarak kalır. Talimat örneği indirirseniz, yani gerçek kişi birinci, ikinci sınıf işletmeler için geçerli değil ama bu birinci sınıf işletmeler için şimdi bankaları ekstrelerini işlemeniz gerekiyor ya. Bundan dolayı talimat verirseniz eğer mükellefiniz aracılığıyla günlük hesap hareketleri, daha doğrusu hesap hareketleri günlük olarak sisteminize düşer. Siz de ekstra mükellefinizden hesap hareketi istemek zorunda kalmazsınız. Bu kısmı da özellikle belirtmek istedim. Bir de bankaya tıkladığınız zaman banka maaş ödeme var. Buradan da eğer yine yetki verilirse personellerin maaşlarını direkt bordroları yaptıktan sonra buradan ödeyebiliyorsunuz. Ama bu yani muhasebe ofisleri için geçerli değildir. Daha çok bünyesinde Luca kullanan şirketler için geçerli. Bu aşamaları bitirdikten sonra müşteri kartımız açılmış oluyor. Şimdi müşteri kartımızı açtık. Her şey bitti mi? Hayır, bitmedi. Yapmamız gereken birkaç işlem daha var. Bunlardan en önce olan işletme defteri, gelir gider işlemleri, gelir gider şablon bölümüne girerek gelir gider kayıtlarını yapabilmemiz için burada şablon tanımlamamız gerekiyor. Bu alt kısımda bulunan örnek hızlı fişleri kopyala bölümünden gelir ve gider şablonlarını aktif ediyoruz. Ardından bunların içine girerek kendinize göre hangileri gözüksün, hangileri gözükmesin bölümlerini kendiniz burada tercih edebilirsiniz. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Genel şablon yeterli oluyor çünkü. Bunları girdikten sonra tekrar işletme defteri, beyannameler, toplu beyanname bölümüne giriyoruz. Ardından burada sağda bulunan GİB şirket bölümüne gelerek burada mükellefin vergi dairesi kullanıcı kodunu ve şifre bilgilerini Kullanıcı kodu, ortada parola maliye ve şifre olacak şekilde giriyoruz ve soldaki tik bölümüne checkbox'a basıp ardından şifre bilgilerini kaydet diyoruz ve parolamız güncelleniyor. Müşteri kartımızı açtık. Gelir gider şablonumuzu girdik. Dijital vergi dairesi şifremizi girdik. Bunları yaptıktan sonra veya bunun öncesinde mutlaka mali müşavirlik sözleşmesini TÜRMOB e-birlik sistemine ve Gelir İdaresi Başkanlığı sistemlerine tanımlamamız gerekiyor. Bunu iki bölüme de tanımlamanız lazım. Aracılık ve sorumluluk sözleşmesini yaptıktan sonra altta bulunan SM-SMMM sözleşmesi bölümüne mutlaka girip sözleşmenizin bilgilerini yazmanız gerekmekte. Bu bölüme de yine yönetici müşteri işlemleri ve müşteri listesi bölümünden müşteri üzerine tıklayarak gelebiliyorsunuz. Bu konular dışında başka bir alanla ilgili bilgi talep ederseniz veya bir video konusu isterseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.